13. Bölüm Gösterge bilim, semboller ve yerel dil. Beni duyabiliyor musun? Biz sembollerle iletişim kurarız. A, R, B harfleri bir araba ikonu ya da resmi değildir. Daha ziyade Türkçe biliyorsan aklında bir arabayı canlandırmanı sağlayan o arabanın o anda yerini alan bir semboldür. Nike bize logoları olan tik işaretinin insanların olasılıkları, başarıları demek olduğu kadar statüyle performans anlamına da geldiğini anlatmak için milyarlarca dolar harcadı. Bir tasarımcıysan Comic Sans tipografisi senin için zevksizlik, düşük statü ve tembellik demek olabilir. Pazarlamacılar herkesin bir sembolü aynı şekilde yorumlamadığını anlayabilecek kadar alçak gönüllü, doğru sembolü doğru izleyici kitlesi için kullanacak kadar farkında ve eski sembollerin yerine yenilerini bulacak kadar cesurdurlar. Gösterge bilim bundan 100 sene önce daha yeni doğmuştu. Her gün milyarlarca insanın pazar araştırması yapmak için kullandığı bir şey değildi. Artık bunu bilinçli olarak veya saf bir içgüdüyle yapmak, başarı ile başarısızlık arasındaki ince çizgi. Bu sana neyi hatırlatıyor? Meşgul insanlar, yani değiştirmek istediğin insanlar, işine senin kadar önem vermeyeceklerdir. Olan biteni senin kadar yakından takip etmiyorlardır. Rekabetçi manzaranın da arka planda yaşanan dramların da senin kadar farkında değildirler. Biz incelemek yerine göz atıyoruz. Göz atarken bu bana neyi hatırlatıyor diye soruyoruz. Bu kullandığın logonun, anlattığın hikayelerin ve işinin nasıl göründüğünün önemli olduğu anlamına geliyor. Sözlerin bizde bir yankı uyandırıyor ve bunda anlatmak istediğin şeyin yanı sıra kelimelerinin kulağa nasıl geldiğiyle onları nasıl kullandığının bir payı var. Her şey üründe başlayıp bitmiyor. Kuruluş dışındaki toplantı odanı nasıl düzenlediğine bile yansıyor. Toplantı odası bize bir lise kafeteryasını andırıyorsa nasıl davranacağımızı biliyoruz. Toplantı odasında kızarmış tavuk sofrası kurulmuşsa nasıl davranacağımızı biliyoruz. Sıra sıra lüks, oteli Sıra sıra lüks, otel stili sandalyeler dizilmişse nasıl oturacağımızı ve nasıl duracağımızı biliyoruz. Biz aslında ne seni ne de çok çalışmış olmanı önemsiyoruz. Bu işin bizim için olup olmadığını, bir de senin gerçekçi olup olmadığını bilmek istiyoruz. İşte bu gösterge bilim. Bayraklar, semboller, kestirmeler ve kısaltmalar. Biz arenadaki rock konserinde yanıp sönen ışıklar müziğin sesini değiştiriyor mu? Belki de evet. Bir gazeteyi elimize alıp onu tutmak, bir tableti, çizgi romanı veya bir kutsal kitabı elimizde tutmaktan daha farklı bir his. Elimizde tuttuğumuz şeyin formu, kelimelerin kulağımıza nasıl geldiklerini etkiliyor. Bir paket çikolata, bir kemoterapi ilacından daha farklı sunulur. Bir muayenehaneye girip oradan o doktorun bir cerrah olduğunu hissini aldığımızda o cerrahın bize nasıl yardımcı olduğunu anımsarız. Söz konusu doktor bir kiropraktör olduğunda bile bir yazarın kendi emekleriyle bastırdığı kitabını elimize aldığımızda ona lisede okuduğumuz klasiklerden ayrı bir muamele yaparız. Birisi bizi aradığında ve hattın öteki ucundaki yabancı konuşmaya başlamadan önce duraksayınca ve ardından sahte tıkırtılar duyulunca daha önce aldığımız robot aramalarla önemsiz aramaları anımsayıp karşımızdaki daha tek kelime dahi etmeden telefonu kaparız. Bir web sitesi GeoCities'le ve yanıp sönen giflerle tasarlandığında bana bir dolandırıcıyı andırıyorsan bu ilk izlenimi aşmam uzun sürecektir. Zaten pek çok şirketin benzer logolarının olmasının sebebi bu. Bunu tembel oldukları için yapmıyorlar. Tasarımcılar sana somut bir şirketi hatırlatmaya çalışıyorlar. Bana şunu hatırlattı. Böyle işlemekte. Bunu kasıtlı olarak yapabilirsin. Bir profesyonel tutmak. İnternet, amatörlerin yapıp yazdığı web siteleriyle, e-postalarla ve videolarla dolu. Bunlar sevdiğin şeyleri yapan amatörler. Bunun da hiçbir sakıncası yok. Ama bir amatörün aksine bir profesyonelin senin için yapacağı şey beğeneceğin bir şeyi tasarlamak. Onlar insanlara büyülerini hatırlatan bir görünüm ve his yaratıyorlar. Olabilecek tek bir profesyonel görünüm, tek bir doğru cevap yok. Gişe rekorları kıran ve yazın çıkan bir film kendini ilk 4 karede belli eder.
Bunun genç bir kızın makyaj yapmayı öğrettiği bir YouTube videosu olmadığı kesin. Ama sırada amatörlerin de doğru insanlara doğru hikayeyi anımsatan yerli bir dili tutturdukları olur. Ama bunu bilinçli bir şekilde başarmak genellikle daha iyidir. Dünyayı hayal et. La Fontaine 5000'den fazla film ve dizinin dublajını yaptı. Bunun sebebi diğer herkesten daha iyi bir konuşmacı olması veya daha ucuz olması değildi. Asıl sebebi işte herkesten önce başlayıp insanların aklında yer etmesiydi. Bir stüdyo şefi izleyicilerine büyük bir filmi anımsatmak istiyorsa bunu onun sesiyle yapabilirdi. Çünkü o sesi duymaları onun eski çalışmalarını hatırlamalarını sağlardı. Bunun sana ürünü yaratan pazarlamacı olarak neyi hatırlattığının bir önemi olmadığını unutma. Gösterge bilim sembolü kimin yaptığını önemsemez. Sembol ona bakan kişinin aklındadır. Verilebilecek doğru bir yanıtın olmadığını da unutmamakta fayda var. Bir grupta işine yarayan bir sembol başka bir grupta işine yaramayabilir. Örneğin Silikon Vadisi'nde kapşonlu, uzun kollu tişört bir statü sembolüdür. Kıyafet almaya gidemeyecek kadar meşgulüm demektir. Başka bir yerde, başka bir kitle için, mesela Doğu Londra'daki birileri için kapşonlu bir kazak giyen birini görmek, birini yatıştırmak yerine girebilir. Nijeryalı dolandırıcılar işlerinde neden kötüler? Milyonlarca dolarını seninle paylaşmak isteyen bir prensten bir e-posta aldıysan, o e-postada bolca yazım hatalarının yapıldığını, bunun gerçek olmayacağını gösteren çeşitli ipucuyla karşılaşmış olabilirsin. Bu sofistike dolandırıcılar böyle bariz hataları neden yaparlar? Çünkü bu e-posta senin için değil. Bu e-posta şüpheci, dikkatli ve bilgili insanlara bir mesaj vermeye çalışıyor. Git buradan. Bu e-postanın amacı açgözlü ve saf insanları avlamak. Çünkü başka herhangi birini sürece dahil etmek dolandırıcı için vakit kaybı. Seni en başta kaybetmeyi, sana yatırım yapıp en sonunda kaybetmeye yeğliyorlar. Cip tekerlerinin üst kısmındaki çamurluklar aslında birer işaret. 2018'de bir araba ne kadar pahalıysa tekerleklerin üst kısmındaki çamurluklar o kadar abartılı yapılıyordu. Bunları yapmak eskisine nazaran metal bükebilen robotlar sağ olsun çok daha kolay.
Bu çamurluklar artık birer sembol haline geldiler. Bakanlara arabanın ve sürücüsünün statüsüne dair bir mesaj vermekteler. Onların aslında gerçek bir işlevi yok. Arabanın tekerlekleriyle aralarında az bir mesafe var. Dahası satış sonrası ürün ve hizmetler dahilinde istersen daha büyük gösterişli çamurluklar taktırabiliyorsun. Yani araban bir nevi estetik ameliyat oluyor. Ancak bunu çok sık yaparsan çoğu kişinin gözünde statün artacağına düşer. Tıpkı estetik cerrahide olduğu gibi. Cadillac XTS bunu iyice öteye taşıdı. Arka lambaların üst kısmına küçücük çamurluklar koydu. Bu pek bir amaca hizmet etmiyordu. Tek yaptığı insanlara Batmobile'i ya da 1955 Lincoln Futura'yı bir anlığına hatırlatmaktı. Bu statü işaretlerine baktığımız her yerde rastlayabiliriz. Mesela Alex Peck sürücü eldivenlerinin arkalarında büyük bir boşluk olduğuna dikkat çekmiştir. Neden? Belki de bize araba kullanan adamların büyük kol saatleri taktıkları ve eldivenlerde saatin görünebileceği bir yer olması gerektiği bir çağdan yadigar kaldıkları içindir. Zaman içinde büyük kol saatlerini unutsak da eldivenlerdeki boşluk olduğu gibi kaldı. Yani bu boşluğu bir sembol haline getirmiş olabiliriz. Bir zamanlar bir işlev gören bu gibi şeyler artık birer sembole dönüşmekte ve bu bir sembol iyi bilinir olunca mesela Hermes çantalarının üstündeki minik detaylar gibi hızla kopyalanır, manipüle edilir ve yayılır. Ta ki az bulunur bir şey olmaktan çıkıp değişmekte olan genel zevkin sıradan bir sembolü haline dönüşene dek. Senin sembolün ne? Onu başkaları neden benimsesinler?